Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Haftanın oyuncuları paketlerinden açılımlar gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde rastgele eFootball parasında ilk defa bana seksen beş eFootball parası verdi Konami. Onu göstererek başlamak istiyorum. Rastgele eFootball paralarına baktığımızda burada on var, on var. Ben de ilk başta bakmamıştım. Böyle ileri ileri diyorum et maçlar bittikten sonra yapay zekayı oynatıyordum. Sonra döndüm baktım, acaba dedim kaç para verdi? Geçen hafta bana beş, on, on beş o civarlarda veriyordu. Hesap fullemeler yapıyorum. Orada da az vermişti. İlk defa seksen beşi gördük arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım. En aşağıda sekiz yüz elli var, seksen beş var. Sonra yirmi, on, on beş, beş eFootball paralarında ilk defa ben seksen beşi bu şekilde bu hafta gördüm. Geçen hafta vermemişti. Bu ikinci haftada seksen beş eFootball parasını verdi Konami. Sizde durumlar nasıl arkadaşlar? En yüksek aldığınız kaç? Şu zamana kadar toplayabildiniz mi aldığınız eFootball paralarını? sekiz yüz elliyi gören arkadaşımız var mı? seksen beşi iki defa alan arkadaşımız ya da hiç almayan arkadaşlarımız var mı? Bu ikinci hafta itibariyle rastgele eFootball parası sizde nedir ne değildir, ne geldi ne verdi Konami? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben de seksen beşi hiç beklemiyordum. Çok büyük sürpriz oldu. Player of the Week'ten açılımlar gerçekleştirmeden önce arkadaşlar Player of the Week kadromuzun haline bakalım. Rafael Leao geçen hafta yüz birdi. Güçlendiricisi çalışıyordu. Şimdi çalışmıyor. doksan dokuz. Kenarda doksan sekizlik orada Sunset var. Rodrigo doksan dokuz. Bir kenardaki kadro dışındaki Player of the Week futbolcularına bakacak olursak kart türü trend diyelim. En yüksekleri bu hafta güçlendiricisi çalışan isimler de olabilir. Isco'nun bu kartı yüz seviye oluyor muydu acaba? Şöyle attığımızda yüz seviye. Thuram'ın güçlendiricisi çalışmıyor. Nuno Mendes var bizde. Pakette güçlendirici Nuno Mendes bulunuyor. Rafael Leao'nun diğer kartı, o da güçlendirici ama işimize yaramayacak. Trinka yüz olur mu? doksan dokuz A formunda olsaydı yanlış hatırlamıyorsam yüz seviyeydi. Doku'nun durumu nasıl acaba? Kolektif gücümüzü arttırmıyor. Aşağıda doksan sekizliğimiz de yok. yüz seviye. Kolektif gücümüz şu an üç bin yüz dokuz. Sol bekimiz Alphonso Davies düşük seviyeli. Güçlendiricisi çalışmıyor. Orayı şimdi az sonra Nuno Mendes'i çıkarırsak arkadaşlar yükseltebiliriz. Kenarda doksan dokuzluklarımız var. Bakalım Player of the Week kadromuzun gücünü arttırabileceğiz mi bu hafta? Çok yüksek seviyeli futbolcular yok. Güzel futbolcular var ama Konami seviyeleri çok yükseltmedi arkadaşlar. Mesela Şampiyonlar Ligi'nde Rice'ın bu kartında güçlendirici var. Önemli bir isim. Kadromuzda yoksa Rice'ı kesinlikle biz bir çıkaralım. Ben tekrardan dönüp bakayım arkadaşlar. Rice var mıydı? Çok iyi. Bizde Rice yok. Rice'ı kesinlikle çıkarmamız lazım. Yamal var burada. Nuno Mendes'i kesinlikle çıkaralım arkadaşlar. Alphonso Davies'le değişiriz. Güçlendirici Nuno Mendes. Rafinha bende vardı. Lautaro Martinez'in bu kartı yüz bir seviyeye kadar çıkmakta. Courtois bizde yüz olabilir belki. Bizim menajerde yüz olabilir arkadaşlar. Aşağı taraflar düşük. Rice'la Nuno Mendes'i kesinlikle çıkaralım. Ha, yanında yine yüksek seviyeli verirse Konami iyi olur ama hedefimiz Rice'la Nuno Mendes'i çıkarmak. İstediklerimizi Konami verecek mi? Bu sefer dört tane de saymadım arkadaşlar. Genelde dört tane sayardık. İşte dördün kaçını verecek Konami diye. Bu sefer iki tane saydık. İkisini de verir mi?
Ama çok iyi bir isim verdi. Yamal geldi. İlk sıradaki isim geldi. Kadroda Yamal vardı diye hatırlıyorum ama belki de yoksa gayet iyi arkadaşlar. Elimizdekinden iyiyse o da olabilir. Ben Yamal var diye zannetmiştim. Eğer kadroda yoksa muhteşem. Şimdi tam ama diyordum arkadaşlar. Devam edecektim. Rice'ın öyle özellikleri var ki duran top, falso değeri çok yüksek. Free kick golleri var diyor. Ondan dolayı Konami çok yükseltti. Keşke çıkarsa. Kaleci Courtois'ya gidiyoruz. İki tane çok güzel isim geldi. Ama ben de kaleci Courtois'ın Player of the Week kartı vardı diye hatırlıyorum. Dönüp yine bakarız arkadaşlar. Kaldı iki tane açma hakkımız. İstediklerimiz gelmedi ama çok güzel iki tane isim geldi. Burada ben atla diyorum. Takımı tutturduk. Arsenal takımı ama ismi tutturamadık. Rice için ya da Nuno Mendes için son açma hakkı. İki tane isim saydık. Hiçbirini vermedi Konami. Sonda verecek mi? Formayı görelim arkadaşlar. Atlamayayım. Arsenal ya da Paris Saint-Germain forması. Lig bir. Yanlış oyuncuya gittik. Hakimi geldi. Hakimi vardı galiba bizde. Bu kötü oldu. Çok yaklaştık. İkidir takımı tutturduk arkadaşlar ama futbolcuları tutturamadık. Arsenal'da, Paris Saint-Germain'de. Bu tarafa geçecek olursak Alexander Arnold var yüz seviye. Olmo bende vardı ama bizdekine göre bu yüksek seviyeli olabilir. Mbeumo'da güçlendirici var. Orsolini bende sanki vardı. Geçen sene mi yoksa çıkarmıştık arkadaşlar? Bir ara ben Orsolini'yi santraforda kullanmıştım. eFootball iki bin yirmi dörtte de olabilir ama. O kartla karıştırıyor olabilirim. Kim gelsin? Alexander Arnold'un bu kartını çıkaralım. Olmo, Mbeumo, Orsolini gelsin. Yani burada da seviyeler düşük. Şöyle bakıyoruz ama Ederson'un hiç renkli kartıyla oynamadım arkadaşlar. Ederson'u da aslında çıkarabiliriz. Ederson, Olmo, Arnold, Mbeumo, Orsolini. Yani bu beşlinin keşke dördünü çıkarabilsek. Hem de deneriz sahada. Ücretsizden Alexander Arnold gelir mi? doksan ikilik stoper geldi. Yani denemesek de olur. Ben şimdi oyuncuları denemek istiyorum ama bu kadar da düşük seviyeli olmasaydı keşke. Minimum doksan dört yapsaydı Konami. İstediğimiz bir isim, beş tane isim saydık arkadaşlar. Bir tanesini Konami vermedi. Atla dedik. Yine olmadı. Watkins'in kartı düşük seviyeli oldu. Ya bu adam daha yüksek seviyeli kartı hak ediyor. Güçlendirici de yok arkadaşlar. Biraz daha iyi kart bence olabilirdi. Bence şu son iki açılımda Konami istediklerimizi artık verir. beş tane isim saydık. Özellikle de yüksek seviyeleri verecek mi? Atlayacaktım ama atlamayalım, bir bakalım. Kırmızı bir forma. Mbeumo. Bir an dedim hani Liverpool'un kırmızısına mı gidecek ama Mbeumo'ya gittik. Mbeumo'nun daha önce bir kartı vardı ama bu tabi daha yüksek seviyelidir arkadaşlar. Güçlendiricili. Son açılım.
Şöyle en yüksek seviyeli ismi verir mi? Lig Player of the Week paketi bayağı bir kötü oldu arkadaşlar. Bizim Drogba'dan ücretsiz açma hakkımız var mıydı? Ben bir deneyeyim. İki tane var. Bir şansımızı deneyelim. Bu hesaba Drogba'nın bu kartını çıkaramadık. Konami fake de atmadı. İshak geldi. İshak'ın şimdi Showtime kartı var. Inzaghi menajeriyle yüz dörde kadar da çıkıyor o kart. Aa geliyor. Vay be, aylar sonra arkadaşlar Drogba'yı çıkardık. Benim umudum kalmamıştı artık. Biz Nisan'ı bitireceğiz neredeyse. Aylardır bu hesabımıza Drogba'yı vermemişti. Drogba'nın farklı kartı vardı. Galatasaray kartını da şimdi verdi. Artık vermez diye düşünüyordum ben. Bu hesabımıza da çıkardık. Bazen hesap fullemelerde yirmi, yirmiden fazla biriktirdiğim oluyor. Çıkaramayanlar oluyor arkadaşlar. yirmi yirmi iki tane açtığım oluyor peş peşe. Bazı şanslı hesaplar iki tane çıkardı. Bazıları bir tane, bazıları sıfır çekmişti. Aylar sonra Drogba'yı çıkardık. Şimdi gol oldu ya da yeni futbolcular eklediler. Renkli kart Epic. Orada bayağı futbolcu oldu. İstediğimizi çıkarmak orada bayağı bir zorlaştı. Şimdi kadroya gelecek olursak Hakimi şu an bizim kadroda yok. Hakimi'yi sol beke yerleştirebiliriz. Yamal da yokmuş. O da iyi oldu arkadaşlar. Tabii sol kanatta düştü. Şöyle kolektif gücü arttırmadı. En azından yüz gözüküyor. Hakimi'yi alalım. Sol beke atalım. yüz seviye. Güçlendiricisi her zaman yüz seviye olması iyi. Kalecimiz şu an güçlendirici çalışmıyor. Ben de Kurtağan'ın daha önceden Player of the Week kartı yok galiba arkadaşlar. Ben var zannediyordum. Yokmuş. doksan dokuz gözüktü. Yani kadro gücümüzü arttırmadı ama en azından doksan dokuz gözükmesi güzel oldu. Mbeumo'yu da şöyle kadroya alsak. üç bin yüz on bir kolektif güç. Tabii güçlendiricinin çalışma durumu haftalık etkiliyor kadro gücümüzü. doksan dokuzluk bir tane isim var. Bir de kalecimiz var. Ben az önce Mbeumo'yu kadroya koyum. Hangi Mbeumo bu? İki tane Mbeumo. Bendeki ö-, daha önceden gelen Mbeumo da yine güçlendiriciliymiş. Bu Mbeumo daha önce çıkardığımız Mbeumo. Bari yeni geleni kadroya alayım arkadaşlar. Bugün gelen sağ kanat daha önceki sağa çıkmış. Çok değişen bir şey olmadı. Zaten adam elimizde varmış. Konami de seviyeyi yükseltmedi. Keşke yüz bir seviye yapsaydı. Isco kadro gücümüzü arttırıyor arkadaşlar. üç bin yüz on iki. Şu an kadroda tek doksan dokuzluğumuz kaleci oldu. En azından böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Player of the Week açılımlarda belki en çok istediklerimizi çıkaramadık. Mesela Rice'ı denemeyi ben de istiyordum. O gelmedi. Ama yine de bazı güzel isimleri çıkardık. Kaleci Kurtağ'ın gelmesi de iyi oldu. Güçlendiricisi her zaman doksan dokuz seviye. Oblak var. Ha, Oblak da doksan dokuz. Aslında doksan dokuzluk kalecimiz var. Biz Kurtağ yeni geldiği için en azından Kurtağ'ı şimdilik kalede tutalım. Kadro bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bir de güçlendiriciler çalışsa, A formunda olsa birçok futbolcunun daha da yüksek kolektif güce çıkarız.
McAllister'da B formunda. Sizler Player of the Week paketlerinden açılımlar gerçekleştirdiniz mi? Ücretsizlere kimlere tek attınız? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Rastgele eFootball parasında da arkadaşlar kaç eFootball parası verdi Konami size? En yüksek kaçı gördünüz? Şimdi ikinci haftaya başladık. Geçen haftaya göre artış var mı? Yorumlarınızı, bilgileri bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.